Geldim.
Herkese selam arkadaşlar. Bu videoyu çekmem 230. Şeyim denemem. Arkadaşlar bu benim kardeşim.
Taklattım mı? Selam.
O kim osurdu? Ay kim pırtladı?
Pırtçı polis, pırtçı polis.
Önüme bir geçsene kardeşim.
Geçiyorum abla.
Önüme diyorum. Kamera burada. Heh, biraz uzaklaş. Kameranın içine girdin.
Takla.
Bak. Ay çıldıracağım. Heh, dur öyle. Kal. Arkadaşlar bu benim kardeşim. Evet. Biz kaç. Ya. Oyunun adı Pırtçı Polis miydi?
Evet.
Biz onu Pırtçı Polis diyoruz ama gerçek adı Barisa bilmem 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 ne. Şu tarafı kırıyoruz.
Koş koş.
Ya. İlk başta da yanılmaz ya. Ya üf.
Allah içime gel. İçime niye geliyorsun ya?
Ya. Bekle beni, döverim seni. Tabii ki de öyle bir şey yok.
Tamam ablam.
Çünkü öldürürüm. Arkadaşlar gerileceğim. Bu niye atladı şimdi ya?
Aşağıda ayağa Berkecan.
Bunun adı, benim kardeşimin adı Aras.
Berkecan.
Aras. Hayır Aras.
Berkecan.
Hayır Aras.
Roblox'taki adım söylüyor ben.
Bu Aras ne yapmış? Gitmiş adını Berkecan 14 16 yapmış. Benim kardeşim bir saftirik.
Ölüyordum ya.
Gerçekten.
Gelirse taklaya dur takma tek.
Şu çocuk adını Berkecan yapmış, gerçek adı. Ya geçtim seni yavrum.
Aras. Ablacığım taklama atamadım ya.
Ay baş. Arkadaşlar bu pırtçı polis. Kendisi çok pırtlak.
Ablacığım beni de kovalıyor.
Her gün fasulye yiyor arkadaşlar.
Beni yakalayamadım.
Yakalıyor beni.
Vallahi gelme vallahi seni.
<laughs> Aras.
Vallahi sen bu kasları görüyor musun çok?
Aras.
Adam <gasps> yakalayacağım yakalayacağım. Of, Allah'ım dibime
Benim içime girdin.
Selam aleyküm.
Şu an benim peşimde mi dolanıyor?
Hayır. Ver peşimde şu an.
Ay yüzüme pırtladı senin polis. Arkamdan geliyor mu bakar mısın? Senin polisin yüzümü zorlamasaydı daha iyi olur.
Ablacığım ben polisi bir al bir al bir al bir al yaptım adama.
Arkadaşlar ben çok nobum. Gerçekten ya.
Selamünaleyküm. Bak burada sana bir hareket çekiyor bu.
Çok nobum arkadaşlar. 2 saattir bir yeri geçemedim ama hiç ölmedim.
Ablacığım. Bak senin için aşağı atlıyor.
Beni beklemezsen.
Adamın üstüne atladım.
Bir şey söyleyeceğim. Fırça polis. Aha.
Ana.
Racim seni bekliyor. Hadi gelir gelmez vallahi takmaya atacağım ha.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Düğmeye bastın mı yalnız?
Çoktan. Ya bak beni nasıl geçmeye çalışıyor eşek.
Allah için kafanı zıpladım az önce. Sen beni götürdün. Hadi seni kafamla zıplatacaktım valla.
Arkadaşlar şu an kendim duvara sürtüyorum.
Sen önündeyim bak kaslıyım.
Sarı boya. Sarıyer börekçi. Sarıyer market.
Hadi gel.
Bekle beni. Döverim seni.
Oh.
<laughs> Arkadaşlar. Toka Boka el. Beni niye itiyorsun ya? Bir şey söyleyeceğim şurada.
Tamam.
Toka Boka. Hani Toka Boka Elif. Tüm harfler küçük. Elif de küçük. Arkadaşlarımın kanallarını söylüyorum. Büyük harflerin küçük harflerini de söyleyeceğim. Küçük bütün bu söyleyeceğim kanal ismi bütün harfleri küçük. Toka Boka Elif. Hep bütün harfleri küçük arkadaşlar. Diğeri ise C büyük. Ya, Cik Cik oyunda. C büyük. Öyle hatırlıyorum.
Ben kaçıyorum abla.
Bir tane daha arkadaşım var. Azat Kral. A'sı bir de K'si büyük. Senin kanalın yok ki. A büyük. Sanırım A büyüktü. Yok, A küçüktü, K yok. Azat Kral.